Allah'ı bırakmayana Allah bırakmaz. Allah'ı seveni Allah sever. Allah'a dikkatini verene Allah da dikkatini veriyor. Allah diyor ki beni unutursan ben de sizi unuturum diyor. Ya yani bizim bildiğimiz unutma gibi değil tabii o. Yani belanın üstüne sizi iterim diyor. Allah o anlama geliyor. Allah'la bağlantı da normal hayat bir tek bununla mümkün. Kesintisiz, dikkatli Allah'la bağlantının dışında normal hayat mümkün değildir. Hacianın dışında bir şey olmaz. Allah haklı çünkü her şey ona ait. Ya o kadar büyük bir suç ki sen her şeyi yaratanın, her şeyini yaratanın farkında değilmiş gibi yapıyorsun. Kendi alemine dalmak istiyorsun. Ya yani bu çok kızdırıcı değil mi? Ya bir hayal edin. Yani ben bunun üstüne daha kızdırıcı bir şey düşünemiyorum. buna rağmen Allah çok sabırlı. Allah'ın unutulması çok büyük bir suçtur. Unutulmayı bırakalım. Dikkatteki hata bile suç olur. Keskin bir dikkatle Allah'la bağlantının kesilmemesi lazım. Bir de bir o de değil. Bütün hayatını Allah için yaşaman lazım. Makul olan budur bütün hayatını Allah için yaşaman lazım. Onu yaşarken zannediyor ki adam sürüneceğim falan zannediyor. Bütün hayatını Allah için yaşayan adam cennet hayatı yaşar. Mal, mülk, zenginlik her şey bunun. Hedefi o olmaz ama o kaynar adeta. Yani böyle hani baharda çiçeklerin açması gibi, yağmurun yağması gibi. Her yer yeşillenir. Özetle Allah'tan dikkati hiçbir şekilde ayırmamak, Allah'a sürekli güvenmek, Allah'ın aleyhine asla düşünmemek, sürekli Allah'ın aleyhine düşünmek, Allah'ın çok büyük olduğunu, yani muazzam bir güç, sonsuz bir güce sahip olduğunu beyninin yettiği kadar kavramaya çalışmak, bütün hayatını Allah'a göre tanzim etmek. Bunu yapan bayağı güzel yaşar. Yani neler olur anlatmak istemiyorum da detaylarını. Bayağı iyi olur diyeyim yani o kadarını söyleyeyim.